Kapsül Günlük Doz'dan herkese merhaba. Bugün, on dokuz Kasım Salı. Karadeniz bölgesi ile yurdun doğu kesimlerinde yağış görülecek. İç Anadolu bölgesi bulutlu, yurdun diğer yerleri ise parçalı bulutlu bir gün geçirecek. Şimdi haberler. Türkiye'nin yirmi altı ilinde bin sekiz yüz altmış altı kişiyle yapılan araştırmada katılımcıların yüzde yetmiş yedisi kendisini Türk, yüzde on beş nokta biri Kürt, yüzde bir nokta yedisi de Zaza olarak tanımladı. Bu üçlüden sonra gelen etnik köken beyanı binde elli iki ile Çerkes oldu. Beşinci sırada ise binde kırklık oranla Arap var. yüzde altılık kesim ise diğer yanıtını verdi. Araştırmayı yapan İstanbul Ekonomi Araştırma, seçilen yirmi altı ilin Türkiye'de kullanılan ve Avrupa Birliği'nin de kullandığı istatistik bölge birimleri sınıflandırması içinde olduğunu söyledi. Bu sonuçlar genel nüfusa oranlandığında, Türkiye'de yaşayan yaklaşık seksen altı milyon kişinin altmış altı milyonu kendisini Türk, on üç milyonu Kürt, bir buçuk milyonu Zaza, dört yüz elli bini Çerkes, üç yüz elli bini Arap olarak tanımlıyor. Katılımcıların yüzde altmış sekizi, Türkiye'de bir Kürt sorunu olduğunu düşünüyorum derken, birden fazla yanıtın kabul edildiği, Kürt sorunu nasıl çözülür sorusuna verilen yanıtlarda, ilk sırayı yüzde doksan bir ile P K K'nın faaliyetlerinin sonlanması aldı. P K K faaliyetinin nasıl sonlanacağına dair soruya verilen yanıtta, ilk sırada yüzde kırk sekiz ile T S K'nın P K K'yı askeri olarak ortadan kaldırması var. İkinci sırada yüzde otuz dokuz ile P K K'nın koşulsuz silah bırakması, son sırada ise yüzde on üç ile P K K'nın müzakereler sonucu silah bırakması yer aldı. En az on iki bebeğin ölümüne neden olan Yeni Doğan çetesine ilişkin davanın ilk duruşması dün başladı. Savcının iddianamesinde on dokuz özel hastanenin adı geçiyor. yirmi ikisi tutuklu, toplam kırk yedi sanığın yargılandığı davanın iddianamesinde çetenin başındaki isim olarak Doktor Fırat Sarı yer alıyor. Mahkeme başkanını uyardığı için salondan çıkartılan sanık avukatı Ömer Kavili, bu dava sağlık sisteminin çöktüğü davadır, suçüstü belgesidir. Duyulmasını istemiyorlar dedi. Barolar Birliği Başkanı Erinç Sağkan, baroların davaya katılma talebinin reddedildiğini açıkladı. Demokrat Parti milletvekilleri Salih Uzun ile Cemal Enginyurt, partiden istifa etti. Genel Başkan Gültekin Uysal'ın tekrar seçildiği kongre sürecine karşı çıkan iki vekil, partinin diğer vekili Haydar Altıntaş gibi C H P kontenjanından seçilmişti. Uzun ve Enginyurt'un Deva Partisi ile ortak grup kurma girişimi, partinin lideri Uysal'ın karşı çıkması üzerine sonuçsuz kalmıştı. Kara Harp Okulu mezuniyet töreninde, kılıç çekerek, Mustafa Kemal'in askerleriyiz sözleriyle yemin eden ve T S K'dan ihraç talebiyle disipline sevk edilen teğmen sayısı beşe yükseldi. Disipline sevk edilenler arasında, bölük komutanı, tabur komutanı ve alay komutan vekili de bulunuyor. Teğmenlerin, yemin metnini okumak ve ölen arkadaşlarını anmak için izin istediği ortaya çıktı. Teğmenlerden biri olan Ebru Eroğlu'na, sosyal medya hesabından cinsel saldırı tehdidinde bulunan kişi hakkında takipsizlik kararı verildi.
Merkez Bankası verilerine göre, son on beş yılda tedavüldeki iki yüz liralık banknotların payı yüzde dört yüz üç arttı. Ocak iki bin onda iki yüz liralık banknotların payı yüzde on altı iken, Ekim ayı itibarıyla yüzde seksen nokta dörde ulaştı. Öte yandan, banka A T M'lerinin özellikle son bir yıl içinde üç kere doldurulmaya başlandığı belirtiliyor. A T M'lere doldurulan nakdin yüzde yetmiş beşi iki yüz lira, yüzde yirmi beşi ise yüz liralık banknottan oluşuyor. yüz liranın altındaki kupürlere yer verilmiyor. Sektör kaynaklarına göre elli liralık banknot bulunduran bazı banka A T M'leri de yakında buna son verecek. Ekonomist Şenol Babuşçu, mevcut ekonomide beş bin liralık banknotların çıkarılması gerektiği görüşünde. Konut fiyatları, Ekim ayında geçen yıla kıyasla reel olarak yüzde on dört nokta yedi oranında azaldı. Merkez Bankası verilerine göre yıllık nominal artış ise yüzde yirmi altı nokta sekiz. Bu yıl yetmiş üçüncüsü düzenlenen Miss Universe'ün sahibi, yirmi yaşındaki Danimarkalı Victoria Kjær Theilvig oldu. Böylece Danimarka ilk kez bu alanda bir ödül kazandı. İsveç'te halka, bir savaşa ya da beklenmedik başka bir kriz durumuna nasıl hazırlanacaklarına yönelik birer kitapçık dağıtılıyor. Kriz ya da Savaş Olursa isimli kitapçığın sayfa sayısı, altı yıl önceki haline göre iki kat artmış durumda. Buna neden olarak, Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte yaşanan gelişmeler gösteriliyor. Finlandiya'da geçen günlerde, olaylara ve krizlere hazırlık başlıklı kendi rehberini, internet üzerinden yayınlamıştı. Daha fazlası için kapsül nokta com nokta tr adresini ziyaret edebilirsiniz.